Evet arkadaşlar, Kara Gözlük'ten hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Zamanın neresindeyseniz hepinize bol şans diliyorum. Arkadaşlar bugün Kenan hocamız bize otomobilini verdi. Otomobili Honda Civic Elegance modeli. Arkadaşlar 2013 model. Biz de bunu sizlere dilimizin döndüğünce, Hastari hocam da bugün kameramanlık görevini üstlendi. Size bugün bunu tanıtmaya elimizden geldiği kadar çalışacağız efendim. Efendim aracımız demin de dediğim gibi 2013 model Elegans modeli, Eco Elegans modeli. Biliyorsunuz bu araçlarda bir de ikon diye bir tuş var. Bu tuşa da aldığımız zaman yeşil bir zeytin dalı görüyorum orada. Ve araca ilk bindiğimizde o konulara geçmeden önce hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten Honda Civic kullanıcıları hani böyle modifiyesine, oturmasına, kullanımına hayrandırlar ya. İşte bu konuya onlara şöyle araca biner binmez hemen hak verdim. Şimdi neden hak verdim? Bindiğim zaman premium bir özellik verdi bana. Güzel bir kokpit alanı sunuyor. Havalandırmaların duruşu, şekli 2, 3, 4, yani bunu bir de gece kullanmak lazım. Gerçekten pırıl pırıl bir otomobil şekli bize sunuyor. Çok da güzel. Ses yalıtımı için bir premium özellikle otomobil ayarında diyemeyeceğim. Arkadaşlar bu aracı tercih ederseniz atmosferik motorlu bir otomobil. Atmosferik motorlu otomobil oluşundan dolayı da çok performans isterseniz, yani böyle virajlı, rampalı vesaireli noktalara gideyim, beni yolda kesmesin derseniz arkadaşlar aracımızı tercih etmeyin. Fakat Kenan hocamın da söylediğini aynen hissediyorum. Şöyle bir şey dedi. Ayağından gazı, yani hızlandıktan sonra gazdan ayağını çekince araç o ivmesiyle devam etmekte. Yani kendini kesmemekte. Hasar hocam, arka taraftan görüşünü alabilir miyim? Arkadaki oturuş pozisyonu, rahatlık, ses konusunda.
Yani araç genel itibariyle rahat, gayet güzel. Aslında bazı araçlarda çok fazla gürültü olduğu hissine kapılıyor. Bunun temel nedeni lastikleri kalitesidir. Bu araçta şu anda kaliteli bir lastik olduğu için çok fazla sesi almıyoruz. Ama yine de tabii ki yolun bir miktar sesi geliyor bizlere.
Evet, ben de aynı kanıdayım. Bir tık ileride. Arkadaşlar ikon tuşunu Kenan hocamız bize şöyle demişti. Ben hissetmiyorum demişti. Yani çok az bir hissedilir bir durum var. Birazcık daha böyle bir uyuzlaşma söz konusu. İkon tuşundan çıkıyoruz. Araç daha da diriliyor. Bir de size sporta atalım aracı. Sport kullanımda. Evet, güzel. Honda meraklıları için arkadaşlar şu motor sesini duyuyor musunuz Hasar hocam? Ne kadar güzel geliyor. Neden millet Honda hastası ben anlıyorum.
Motor sesine mi acaba?
Ben öyle tahmin ediyorum. Motor sesine gerçekten tahminimce herhalde bu konudan hastalar. Çünkü güzel bir motor sesi geliyor. Bu da o otomobilin o tutkunlarını ben şimdi anlayabiliyorum. Senin görüşün nedir?
Ya tabii ki motor sesi insanı etkiliyor. Böyle bir düzenli bir motor sesi duyunca veya hoşuna giden bir motor sesi olduğu zaman insan hoşlanıyor tabii.
Evet. Tabii.
Ama tabii ki hani bu gürültülerden hoşlanmayan olacaktır mutlaka. Hani böyle araçla sadece bir yerden bir yere gitmek isteyenler için tabii ki hoş olmuyordur. Ama bizler gibi aracı seven, araçları seven veya motorları sevenler için gayet güzel bir ses oluyor.
Evet. Hasar hocam bir şey fark ettim. Gerçekten otomobilin gaz pedalından ayağımızı çektiğimiz zaman iniş aşağı araç veriyor. Kendiliğinden veriyor. Yalnız şöyle bir şey var. Bütün Honda kullanıcılarının da aynı bağlamda söyledikleri bir şey var. LPG olarak 100 kilometrede 12-12,5 litre civarlarında yaktıklarını söylüyorlar. Yani bu segmentteki otomobillerle kıyaslandığı zaman sanki bir tık daha fazla yakıyor. Aracı tercih ettiğiniz zaman arkadaşlar bunu da göz önünde bulundurun. Yine Kenan Hocam aracı aldığı zaman multimedya sistemi üzerinde takılıymış. Zaten servisi takmış. O şekilde tercih edilmiş. Yine arkadaşlar üstte bir göstergemiz var. Çok güzel duruyor. Bu arada Kenan hocamız giderken şu bilgiyi de bize verdi. Üstte bir ekran var. Buraya dedi kendiniz bir fotoğrafınızı, bir sevdiğinizin fotoğrafını ekleyebiliyorsunuz. İşte efendim evliler için hanımı ve çocukları diyebiliriz, ekleyebilirler. Sevgilisi olanlar, aşkı olanlar da kendi sevgililerini buraya ekleyebilirler arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Uzun yol yapanlar için sevdikleri tam karşılarında olacaktır. Yine arkadaşlar sport modelinden, sport tuşundan bahsedeyim. Yani sport modundan. Sport modunda araç daha da güzelleşti. Uzun yolda çok daha güzel. Küçük bir direksiyon simidi var. Büyük bir alan var. Bu da bize zevk veriyor. Hondacıları anladım ben Hasar Hocam. Gerçekten bunu istiyorlar demek ki.
Evet.
Bu da Honda kullanıcıları için Çok güzel. Ben tabi bu arada notlarımdan yavaş yavaş bakayım. Kenan hocamın bize söylediklerini aktarayım. Bu araçta arkadaşlar fabrikasyon olarak BRC marka LPG kullanılıyor. Bu da hani bazen araç alırsınız, LPG taktırırsınız çok yakıttan dolayı. Ama burada o durumu yaşamayacaksınız. Çünkü aracın kendi fabrikasyon çıkışında LPG var. Bundan dolayı servis sorunu yaşamayacaksınız. Bu araçta arkadaşlar, Asar hocam seninki gibi değil, yani senin Toyota'da olan gibi değil, triger kayışından bahsedeceğim. Triger zinciri değil arkadaşlar, triger kayışı kullanıyor. Bütün Honda Civic kullanıcıları arkadaşlar, servis periyodunu söylüyorum. Servis periyodu 90.000 kilometrede ama özel servislerde bunu değiştirirseniz bence daha erkenden değiştirin. Çünkü farklı markalar olabiliyor. Honda'nın kendi kullandığı kayıştan daha kalitesiz olabiliyor. 90.000 kilometrede ise triger setinizi değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Peki Hakkı Hocam, normalde bunun genel bakımı 10.000 kilometrede mi?
Evet. 15.000 kilometre.
15.000 kilometre.
Evet.
Onu da izleyicilerimizle paylaşmış olalım.
Evet, 15.000 kilometre. Fakat bazen özel servisler kendine güvenemediği için ya sen bize 10.000'de bir gel diyorlar. Fakat 10.000'de bir geleceksem o zaman benim oradan aldığım o avantaj, fiyat avantajının bir esprisi kalmıyor. Dolayısıyla bence servisi normal yetkili servisini tercih etsinler. Zaten araç LPG'li olarak da kabul ediliyor. Bundan dolayı arkadaşlar rahat bir şekilde gidebilirler. Arkadaşlar vites geçişleriyle ilgili <clears throat> bir bilgi vereceğiz. Vites geçişlerimiz gerçekten hissiz. Yani çok öyle hani böyle selam vermeler falan vardır ya, bu araçta yoktur arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Sadece sesi bir tık fazla. İzolasyon olayından birazcık puan alamadı bizden. Arkadaşlar bu araç 2013 model demiştik. Bir de size fiyatı hakkında bilgi verelim. Fiyatı ise ortalama 110.000 ila 130.000 lira aralığında böyle bir araca sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de geri viteste her iki ekranda da, yani aracın esas ana menüsünde bir de multimedya sisteminde geri vitese taktığınız zaman geriyi görebiliyorsunuz. Kamerası fabrika çıkışlı var. Bluetooth özelliği fabrika çıkışlı var. Yine multimedya sistemden bütün her şeye ulaşabiliyorsunuz. İnternetinizi açtığınız zaman telefonunuzla da Bluetooth olarak Bluetooth aracılığıyla konuşabiliyorsunuz. Aslar Hocam, unuttuğum bir şey var mı? Seyircilerimize aktarmak istediğimiz, unuttuğumuz.
Yani aşağı yukarı sanırım birçok şeyden bahsettik.
Evet.
Eksik kalmadı gibi.
Yine arkadaşlar yağmur sensörü, far sensörü gibi özelliklerimiz de var. Arkadaşlar sizden bol bol abone olmanızı istiyorum. Dostlarınıza, arkadaşlarınıza bizi tavsiye edin. Yorum bölümüne istediğiniz otomobiller varsa bunlara ulaştığımız an size hemen tanıtımını yapmaya hazırız. Bundan dolayı arkadaşlar isteklerinizi söyleyin. Yorum bölümlerine eksikliklerimiz varsa söyleyin. Eksikliklerimizi de hoş görün. Arkadaşlar hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Zamanın neresindeyseniz efendim kara gözlükten bol şans.